Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün size zeytinli tavuk tarifi vermek istiyorum. Biz ailecek çok sevdiğimiz bir yemek türü. Yanına pilav ile servis edebilirsiniz. Şimdi bir adet soğanı tencereme doğradım. Biraz zeytinyağı döküyorum üzerine. Soğanı biraz kavuracağım. Gerekli malzemeler dediğim gibi bir adet soğan, iki adet havuç böyle doğrandı, üç diş sarımsak, bir adet tavuk parçalanmış halde. Ama tavuk but da kullanabilirsiniz. O da çok, o da çok güzel oluyor. Ve ben yazdan domates rendesi koymuştum buzluğa. Veya taze domates rendesi de kullanabilirsiniz. Domates kullanacağım ve bir tatlı kaşığı biber salçasına ihtiyacım var. Bir şişe de çekirdeksiz yeşil zeytin. Baharatları da daha sonra göstereceğim zaten. Şimdi dediğim gibi soğanımı kavuracağım. Daha sonra havuçları ekleyeceğim. Onları da biraz kavuracağım. Havuçlar da biraz kavruldu. Artık domatesimi ilave edeceğim. Ve içerisinde kısık ateşte erimesini bekleyeceğim. Evet, domates rendem eridi gördüğünüz gibi. Mis gibi koktu yazdan domates olduğu için. Ama siz domatesiniz yoksa şu an e, domates salçası da kullanabilirsiniz. Ama domatesle yapmanızı tavsiye ederim bu yemeği. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı doma-, e, biber salçamı ekliyorum. Ben acı biber salçası kullanıyorum ama tercih sizin. Onu da biraz şöyle bir eziyorum, kavuruyorum. Bu esnada artık yemeğimiz bitmek üzere arkadaşlar. Bir pişmesi kaldı. İnanın kolay bir yemek yani ama çok lezzetli bir yemek. Salçamız da eridiğine göre artık tavuklarımı ilave ediyorum. Şöyle biraz bir karıştırıyorum. Artık baharatlarını ekleyebilirim. Ben tavuk baharatı kullanıyorum. Bunun içerisinde zaten tuz var. O yüzden tuz eklemeyeceğim. Biraz köri ekliyorum ama bu da mecbur değil. Çok az kimyon. Şu kadar. Az bir şey karabiber. Ve şu baharattan ekliyorum arkadaşlar. Ee, karışık kurutulmuş baharat, yani kekik, nane, fesleğen tarzı baharat. Ondan da ekledim. Biraz daha karıştırıyorum artık.
Suyunu süzdüğüm zeytinleri de ilave ediyorum. Siz çekirdekli zeytin de kullanabilirsiniz ama yeşil olması önemli. Çünkü hafif bir eşkimsi lezzet vermesi için. Zeytinler de bu şekilde. Şimdi üzerine çok az sıcak su ilave ediyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok sulu bir yemek değil çünkü tavuklar da suyunu salacak daha. Artık kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte yaklaşık bir saat pişmeye alıyorum. Hiç karıştırmıyorum artık. Bu şekilde pişmeye alıyorum. Evet, yemeklerim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuğum da pişti. Çok güzel bir şekilde. Zeytinli tavuk mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Değişik bir lezzet. Ama nefis oluyor yani. Yanına da pilavımı yaptım. Yemeklerim hazır bir vaziyette. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi sizlere küçük bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar kanalımla ilgili. Ee, çünkü YouTube güncellendiğinden beri biraz değişiklikler oldu. Ve bazı bilmeyen arkadaşlar olabilir diye bu videoyu açıklamak için çekmek istedim. Şimdi YouTube'e giriyorsunuz ve Nefistarifler yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu mavi logolu olan benim sayfam. Üzerine tıklıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi abone ol işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Ve hemen yanı başında şu zil alarm işareti oluyor. Ona da tıklıyorsunuz. Böylelikle ben her video yüklediğimde sizlere bildiri gelecek. Böylelikle her videomdan haberdar olmuş olacaksınız. Böylelikle bilmeyen arkadaşlarımız için de faydalı bir bilgi olur diye düşünüyorum. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Böylelikle diğer tüm tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.